Son günlerde Hüseyin Çevik Hoca'nın sohbetleri çok alay konusu oluyor.
Heh. Hı.
Bu hocamızda sohbet verecek bilgi ve donanım yok. Sohbetlerde ayarı kaçırıyor, uyarmayı düşünüyor musunuz diye size sormuş.
Daha önce uyardık kendisini. Bu Serdar Tuncer'le bir olayları olmuştu o zaman. Hela adabını anlatmıştı yanlış hatırlamıyorsam ekran karşısında. Bazı şeyler böyle anlatılmaması lazım diye. O zaman söylemiştik. Yani Hüseyin Çevik Hoca ehli sünnetin dışında konuşmuyor. Bu doğrudur. O yönden güzel, kıymetli. Ama tabii hani ilim anlatırken de takınılması gereken, sohbet edilirken de takılması gereken bir edep ve adap var. Buna da riayet etmek lazım. Hani çok dinleyici olsun, biraz daha dinlensin falan. Hani bunlar Efendimizin sünnetinden sallallahu aleyhi ve sellem ya da büyüklerimizin adabından çıkmamıza mazeret olamaz bunlar. Yani biz ne diyelim, insanların anlayabileceği şekilde anlatmak sünnettir. Doğru. Ama hani sünnetin de bir azameti vardır, kıyafetin, sakalın bir vakarlı duruş gereksinimi vardır. Bu da lazım. Neticede biz bugüne söz söyleyen insanlar olursak Efendimizin ışığını almamış oluruz. Bir söz söyleyeceksin ki ezele de gidecek, ebedece gidecek onun ışığı. E, o halde olabilmek için ne yapman lazım? Efendimizin sünnetinden zerre miktarı dışarı çıkmaman lazım. Bu da meşayih-i izamın gösterdiği yolla, onların himmetiyle oluyor. Biz onlardan yardım isteyerek konuşuruz ki hep. Neden? Sözümüz böyle olsun. Ebede doğru gitsin yani bereketi. E, günü doldurmak istiyorsanız bugün zaten sosyal medyada çok izlenme hastalığında olan herkes günü geçirmek için uğraşıyor yani. Hani biz Müslümanlar da öyle olursak kime kızabiliriz ki o zaman? Onun için Hüseyin Çevik Hoca'ya da başka hocalara da hepsine söylüyoruz yani. Bırakın bu sosyal medyada aferin hocam, harikasın hocam diye böyle hani sizi destekleyecekler diye bazı şeyleri yapmayı. Yok yani bir hocaya yakışan nedir? Vakar dediğimiz bir şey var. Kibir ayrıdır, vakar ayrıdır. Vakar oturaklılıktır, itibarı muhafaza etmektir. İlim içindir bu. Buna riayet ederekten usulünce, adabınca konuşulursa doğru olan bu olur yani. Biz onu tavsiye ederiz. Ehli sünnet nizamından dışarı çıkarsa, çıktığını görmedik yani, o çok tehlikeli olur. Bu yaptığı hani konuşmalardaki ayarsızlık, bunun zararı kendine dönüktür yani. Kendine dönüktür. Nasihatimiz o yönde. Bıraksınlar çok izlenme istek ve arzusunu. Allah ve Resulüne uyalım. O minvalde yürüyelim istek ve arzusuyla inşallah hizmet etsinler, güzel olur. Allah Resulü Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellemin izinden ayırmasın hepimizi.